Ey evlat! Temizliğe, hoşluk alemine ermek ve erenleri bulmak için ne zaman benliğini hatalardan salim kılacaksın? Hakkı tasdik edenleri bulmak ve sen de onlardan biri olmak için ne zaman hakkı doğrulayacaksın? Hak kapısında bekçi olanları görmek ve kapıya ermek için ne zaman ihlas yoluna gireceksin? Seni yalnız Allahu Teala sever. Senin iyiliğini yalnız O ister. O seni senin için diler, başkalarıysa şahsi çıkarları için. Nefsini yitirip hak yolcularıyla birlikte halvete çekilirsen, o halvetin hakla ünsiyet olur. O, yalnız kalan benliğine hak ülfeti dolar. Nefsin ve onun yardımcısı olan diğer duyguların peşinde gidecek olursan, sana halvet alemi açılmaz. Dolayısıyla hakka ünsiyet peyda edemezsin. Yine de o halvet ve hakla ülfet alemi senden uzak olmaz. Nefsini dünyaya, kalbini öbür aleme yerleştirirsen, iç aleminin derinliğinde de hak sevgisini yerleştirirsen, her şeyin Allah için olur. Ülfet halini bulursun. İç temizliği kalp, hakkın zatından gayri yabancı şeylerden temizlenince başlar. Onu bulmak için maddi olan her şeye arka çevireceksin. Düşün, işin hakikatine ermedikçe hak erenlerini bulamazsın. Erince bulursun. Çalış, hakkın kapısına varmaya bak. O kapıya varınca oranın sadık hizmetçilerini ve azat kabul etmeyen kölelerini bulursun. Hakkın baş kapıcısı rahmeti bolca herkese dağıtmaktan çekinmez. Sen bir göz işareti kadar bile o kapıcıya yakın olmadın. İçeride bulunanları nasıl görürsün? Kapıyı buluncaya kadar konuşma. Kapıyı geçtikten sonra hizmetçileri içeride seyredersin. Allahu Teala'nın kuvvet ve kudretini sezinceye kadar sesini kes. O kudreti görünce doğru olursun. Ama daha önce doğruluğu bulsan nasıl olurdu? Doğruluğu önceden bul. Çünkü seni o kudrete iletecek tek şey doğruluktur. Seni o ayıktırır. Yalancılık ve yanlışlıksa aksine batırır. Her iyiden uzak kılar. Doğru olmak insanı ayık kılar. Yanlış yolu tutmak gaflet uykusu verir.
Doğrularla ol. Onlar hakla nasıl oluyorlarsa seni de öyle alıştırırlar. Sözünde ve işinde doğruluğu elden bırakma. Bütün halinde sabrı bir kenara atar olma. Asıl doğruluk, tevhid ehli olmak, ihlas sahibi olmak ve tevekkülü bilmek de olur. Tevekkülün tam manasıysa bütün sebepleri bir yana atmaktır. Yaratıcı ve besleyici olarak fani varlıkları kökten silmektir. Tevekkül sahibi olmak diliyorsan gücünü ve kuvvetini unut. Sır alemine kendi kuvvetini değil, Hakk'ın kuvvetini yerleştir. Hak Teâlâ'ya vasıl olmayı dilersen fani şeylere batanları bırak. Onlarla aranı aç. Kendi fani varlığını da bırak, öbürlerini de. Sonradan yaratılmışları kalbinden atabilirsen onların yaratanına varırsın. Kendi varlığını bildikçe, fanilere bağlandıkça felah bulamazsın. Hak yakınlığı, bunun zahmetine binde bir kişi dayanamaz. Yaşayan insanlar ve tükenen nefesler sayısınca sözümü ancak bir kişi anlayabilir. Bir kişi dediğimi yaparsa öbürleri kendi aldanışına ve bataklığına dalar. Ayık olmayanlar arasında yetişenler hak huzuruyla mest olurken öbürleri kendi heveslerine dalar gider. Dünya iman sahibinin zindanıdır. İman sahibi zindan halini unutursa buranın geçici ruhsatını bulur. İman sahibi zindan hayatı yaşar. İrfan sahibi ise şükür yolunu tutar. İrfan sahipleri zindan hayatını aşmıştır. Hak Teâlâ onlara aşk ve şevk şarabını içirmiştir. Ariflerin ülfet şarabı onları sarhoş etmiştir. O kadar şarabı içince can kalmaz. Bu sebeple irfan sahipleri canlarını, zindanları ve zindanda olanları unuturlar. Yalnız hakla kaim olurlar. Onların cenneti de cehennemi de burada verilir. Şayet şaşar, olan işler için niza yolunu tutarlarsa yerleri cehennem olur. Hak ayıklık verince hüküme boyun eğer, cennete girerler. Onlar için gaflet ateş, ayrılıksa cennet sayılır. Kıyametin olması ve hesaba durulması umumi mana taşır. Özlenmiş olanlara kıyamet çoktan kopmuş ve huzura durulmuştur. Onlar yalnız azar işitir, hataları yüzlerine ya vurulur ya vurulmaz. Onlar dünyadayken nefislerine boru çalıp kıyameti kopardılar. Dövülmeden önce ağladılar. Bu ağlama onlara yaradı. Sopa zamanı bu ağlama onları sopadan kurtarır. Çünkü sopalık hiçbir iş etmediler. Bir gün Süfyan-ı Sevri'yi radıyallahu anh rüyada gördüler.
Hak'la muamelen nasıl oldu diye sordular. Şöyle cevaplandırdı. Beni huzura aldı ve benim gafur ve rahim olduğumu biliyor musun dedi. Bu kelam beni çok ağlattı. Korkumdan ağladım. Daha sonra da benden utanmadın mı? Hatalar yaptın dedi. Kötü arzudan uzak ol. Boş arzularını bırak. Şeytanı yanından kov. Bu uygunsuz duygulara uymayasın. Bu dediklerimi yaptıktan sonra kötü arkadaşları bırak. Onlara dostluk yüzü göstermezsen sana uymaya bakarlar. Tövbeyi kalpten yap. Kalpten tevbe etmek saadettir. Tevbe etmek, bulunduğun uygunsuz hali bırakmaktır. Tevbe edip kötülüğe devam eden yalancıdır. Kötü halini değiştirirsen iyi olursun. Hak Teâlâ şöyle buyurdu. Bir topluluk nefislerini değiştirmedikçe Allah onlarda bir değişiklik yapmaz. Dünyada hiçbir kula zulmetme. Yaptığın zulüm öbür alemde seni hesaba çekecektir. Dünyada adalet üzere ol. Bu adalet seni cennete doğruca götürür. Aksini yaparsan cennet yolundan saparsın. Zalim kişiler adaleti bıraktıkları için adalet sahiplerinin bulunduğu yere alınamazlar. Her şeyi yerinde yaparsan Hak Teâlâ'nın huzurunda yerin olur. Bu zaman ahir zaman oldu. Bütün şeyleri değiştirdiniz. Bir garip hal aldınız. Korkarım perişan olacaksınız. Yaptığınız başınıza inecek ve acıklı bir duruma düşeceksiniz. Tedbir edilmesi gereken varsa, bir şey değiştirilmek isteniyorsa helal yoldan olsun. Ey Allah'ın yarattığı kullar! Sizin salaha ermenizi ve iyilik bulmanızı istiyorum. Sizin için cehennemin bütün kapıları kapalı dursun ve daha ne istiyorum ki Allah'ın yaratmış olduğu hiç kimse ateşte yanmasın ve cennetin kapısı sonuna kadar açılsın. Oraya girmekten geri kalan olmasın. Bu dileklerimi Allah'ın kullarına olan rahmet ve şefkatini bildiğim için yaparım. Diğer bir sebebi ise sizin iyiliğinizi düşündüğüm için bu alemde dururum. Söz değişikliği ve konuşmaların güzel olması için bu sözleri sarf etmem. Sert sözlerimi dinlemekten kaçınmayınız. Beni Allah yolunda terbiye eden sertlik oldu. Sözlerim serttir. Kuru ekmek yerim. Benden ve benim gibi konuşanlardan kaçan ebedi felah bulamaz. Karşımda dine karşı bir edepsizlik edersen iyi ettiğini diyemem ve seni haline bırakmam. Bu hali yaptıktan sonra yanımda olmuşsun veya kaçmışsın üzülmem. Ben hakla hizaya gelirim. Bu iş için sizden emir beklemem. Her işimde emri ondan beklerim. Ben sizin sayınıza dahil değilim. Yaptığınız hesap beni kesinlikle ilgilendirmez.
Benim halim zahirde dille değişmez. Sağ, sol, ön ve arkada olan da bana tesir etmez. Bana kalpler tesir eder. Yalnız peygambere ve geçmişte gelen büyüklere uyarım. Hiçbir halde onları bırakmam. Ta ki Hak Teâlâ'ya yakınlığı buluncaya kadar. Yanlış şeyleri bırakınız. Edebe uymayan uygunsuz halinizi bırakınız. Tevbe ediniz ve bu tevbe içinizde yer etsin. Yaptığım binaları yanınızda kurarım. Sizin için evler yaparım, şeytanın yuvasını yıkmaya uğraşırım. Rahman'ın binasını yapmak isterim ve sizi Mevlanıza götürmek isterim. Ben özle olurum. Dış kabukla işim yoktur. Şu dış kalıp kabuktur. Öz onun içidir. Dış cepheniz beni pek ilgilendirmez. Onun gelişmesine bakmam. Benim için önemli olan öz varlığınızdır. Dış kabuğunuzu bir yana atar, özünüze bakarım. Peygamber kaynağına varmaya layık oluncaya kadar sizi bırakmam. Ey evlat! Benimle dünya için konuşmayınız. Benimle sohbetiniz ahiret için olsun. Benimle olan sohbetiniz tam olarak ahiret için olursa, dünya size uyarak gelir ve cümle rahatınızı teslim eder. Siz de dünyadan nasibinizi yeterlik eliyle alırsınız. Dünyadan zühd eliyle alacağınızı alırsınız. Öbür alemde işinizin hesapsız biteceğine söz veriyorum. Tavsiye ettiğim yollardan alınan bir dünyalık için hesap verilmez. Ahireti dünyadan üstün tutunuz. İç aleminize dünyadan daha çok önem veriniz. Hak daima batılda üstün gelsin. Devamlı olan fani şeyden üstün görülmeli. Bırakınız, sonra alırsınız. Bir şeyi alırken şahsi isteğinize uyarak almayınız. Nefis tarafından verilen hiçbir şeyi alma. Alacağınızı kalp ve sır eliyle alınız. Halkın elinden bir şey almayınız. Yaratandan görerek alınız. Peygambere itaat üzere olunuz. Emrini yerine getiriniz. Yasaklarını yapmayınız ve her sözünü kabul ediniz. Hak Teâlâ bu manada şöyle buyurdu. Peygamberin size yapılması için getirdiği şeyleri alınız, yasak ettiğini de bırakınız. Allahu Teala'nın emri yapılacağı zaman kendinizi şiddetle ona veriniz. Herhangi bir yasak iş yapılacağı zaman hasta gibi olunuz. Kaza ve kaderin hükmü icra edeceği anda yokluğa karışınız. Hep beraber hakla iyi geçinmeye bakınız. Hak Teâlâ'nın ezeli ilminin sizin için bir hüküm vermemiş olduğu şeyi istemeye yeltenmeyiniz. Gerek sizin, gerekse başkasının hakkında verdiği hükme sessizce boyun eğiniz. Olacak şeylerin önüne geçmek kabil olmadığı gibi olmayacak işi de yapmak mümkün değildir. Her şey evvelden yazılmıştır.
Bu durumu Peygamber Efendimiz bir hadiste şöyle anlatır. Hak Teâlâ kalemi yarattı, yaz dedi. Ne yazayım deyince kıyamete kadar kullara hükmümü yaz buyurdu. Ey kalplerini öldürüp nefislerini diriltenler! Kalbiniz çoktan öldü. Onun başına gelecek bela diğer uzuvlara olacak felaketten daha fena olur. Kalbin en büyük ölümü Allah'tan ve onu anmaktan gafil yaşamaktır. Kalbini diriltmek isteyen oraya Hakk'ın zikrini zerk eylesin. Bütün ülfetini Hak'la kılmaya baksın. Gözlerini yalnız onun saltanatına ve büyüklüğüne çevirsin. Halk üzerinde yaptığı tecelliyi ve tasarrufu gözetlesin. Ey evlat! Önce kalbinle Hak Teâlâ'yı an, sonra da dinle. Yalnız şunu unutma. Bir defa dilden anarsan, bin defa kalbinle an. Bilhassa başına gelecek afetlere karşı Hakk'ı an ve sabırlı ol. Hele dünyalık olan bazı kötü şeylerin terki için Hakk'ı anmaktan gayri çare yoktur. Ahiret sana kabulü için gelirse Hakk'ı an, kalbini ona meylettirme. Hak'tan gayri gelecek cümle afetler için Hak Teâlâ'yı anmaktan gayri çare yoktur. Nefsin dizginini elden bırakırsan seni kapmak ve seni her kötülüğe atmak ister. Şüpheleri bırak. Bunu bırakmakla nefse dizgin vur. Dedikoduyu bırak. Ölümü düşün. Ölüm ancak kalbe cila verir. Dünyayı kalbe koymamak için de yardımcı olur. Halkın teveccühü seni yoldan almaz. Ölümü düşünmek ve ona göre hazırlık yapmak kalbinden perdeleri açar. O dem halkı aciz, zayıf, helak tehlikesi içinde görürsün. Onlardan zarar ve yarar beklemeden hakkını kudret eline yapışırsın.